Bazen geç kalmış çökmenin çok fazla olduğu vakalarda e, balon kifoplasti dediğimiz yöntemle de yine lokal anesteziyle omurganın çöken omurganın yüksekliğini de olması gereken seviyeye getirme şansımız oluyor. Tabii bunun için hastamızın bize e, tercihen üç ay kırık oluştuktan üç aydan önce gelmiş olması gerekiyor. Eğer hasta geç kaldıysa, gerçekten ihmal ettiyse ve omurilik basısı, sinir basısı olup da nörolojik semptomlarla geldiyse hasta, çok şiddetli ağrıları ve sinir basısı varsa o zaman daha büyük ameliyatlar yapmamız gerekiyor ki o zaman genel anestezi verip o basıyı ortadan kaldırıp e, hastayı yine ertesi gün yürüyecek konuma getiriyoruz ama tabii bu büyük bir ameliyatla oluyor. Onun için hastalarımızın, özellikle osteoporozu bulunan hastalarımızın minör travmalarla bile oluşan ağrılarında bir omurga cerrahisi uzmanına başvurmalarını öneriyoruz.